Sen sesine bakıyorsun arkadaş. 1,
Bir.
4, 5. Merhaba arkadaşlar. 5.
Yoruldun sanki Can. Ha? Yoruldun mu acaba? Anlamadım, ne dedin?
Kalkamayın size.
Gargamel'in içeceği mi? <laughs> İnme inme, devam et bakalım biraz daha.
Ben kalkamayın seni yapıyorsun da. Kalkamayın size bak. Bak.
Gargamel'in içeceği.
Susa, susa.
Tuzağı. Ha, tuzak kuruyor onunla. Hadi bir şınav, mekik devam et bakalım mekik çekmeye. Hadi bakalım bir tane. Hadi.
Bak bana şaka yapacağım.
Heh, evet. Dikkat et. Dikkatli.
Hey.
Dikkatli bakalım o. Dikkatli.
Ayaklarını susaya sıkıştırıyor.
Ayaklarımızı sıkıştırıyoruz. Evet, ayaklarımızı oraya sıkıştırdık. Devam.
Ay, acıtıyorum.
Yat bakalım. Acıdı mı? Dikkat et. Dur. Heh, tamam kuzum. Sen kendin ayarla o zaman.
Hayır.
Kendin ayarla. Heh, yat bakalım. Aferin sana.
Hayır.
Oh, bir.
Hayır.
Aa, öyle öyle <laughs> düşersin anneciğim. Bence düşersin öyle. Bir. Evet.
Bu kadar yeter.
Bitti. Bu kadar yeter. Bence de yeter. Hadi bakalım gidelim, abiyi bulalım şimdi. Abimizi bulalım mı?
Yok, sanmayın.
Tuzağını al bakalım hadi. Hı. Tuzak suyumuzu aldık arkadaşlar. Gargamel'in böyle şişesi varmış. Ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz?
Çakıyor.
Aa, abim bir tane mont almış kendine galiba.
Bak güzel adam. Gargamel'in susasını yaşıyor. Bak Gargamel'in susasını söylüyor.
Oo, tuzak kuruyorsun. Burada mekik çeken kişi o zaman tuzakla karşılaşacak.
Evet.
Of, çok kötü. Çok kötü oldu bu iş. Hı, tuzağı koyalım şuraya. Evet, koyduk. Ah, düştü tuzak. Hadi bakalım, çıkıyormuşuz anneciğim.
Nerede? Nerede?
Dur ben koyayım.
Söyle.
Ah, olmadı bu sefer. Oldu. Hadi gidelim. Gel, kaç kaç kaç. Kaç çabuk, tuzağı ayarladık. Kaçalım buradan. Çabuk.
Ayağım.
Kaç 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 kaç. Hoşçakalın arkadaşlar. Biz kaçıyoruz.